Güvercinler tarih boyunca insanlığın en güçlü ve zarif iletişim araçlarından biri olarak yükseldi. Onların kanatları altında barındırdığı sırlar medeniyetlerin yükselişini ve düşüşünü şekillendirdi. Bu videoda güvercinlerin tarihsel serüvenine ve insanlık için taşıdığı büyük öneme ışık tutmaya çalışacağız. Güvercinler tarihin sayfalarında kanat çırparak gezinen sessiz kahramanlar olarak yer alır. Binlerce yıl boyunca insanlığın hizmetinde olan bu özel kuşlar, iletişimdeki olağanüstü yetenekleri sayesinde medeniyetlerin örülmesine, haberlerin taşınmasına ve savaşların sona erdirilmesine yardımcı oldular. Modern iletişim araçlarının olmadığı zamanlarda uzak mesafelerde postacı olarak kullanılan güvercinler dünya tarihinin şekillenmesinde de önemli görevler üstlenmişlerdir. Güvercinlerin postacı görevi üstlenmelerinden önce ve henüz yazının keşfedilmediği ilkel medeniyetlerde insanlık haberleşmede duman, ayna, ağaçlara vurarak veyahut bir takım borulardan ses çıkararak yakın mesafelerde haberleşebiliyorlardı. Yazının kullanılmasıyla birlikte daha uzak mesafeler için de ulaklar kullanılmaya başlandı. Yani devlet hizmetinde bir yerden başka bir yere gönderilen hızlı hareket edebilen habercileri kullandılar. Ulakların geçeceği yollar belirliydi. Bu yollar üzerinde atlar için menziller bulunurdu. Yol üzerinde yaşayanlar da ulaklara hizmet etmek, ulakların gereksinimlerini karşılamak zorundaydılar. Fakat ulakların yol güzergahlarının bir takım tehlikelerle dolu olması hem de ulaşımdaki bir takım aksaklıklardan kaynaklı gecikmeler bu yöntemin en büyük sıkıntılarından birkaçıydı. Belirli güzergahlardaki tehlikeler, aşılması zor bölgelerin çıkardığı zorluklar ve bir takım güvenlik endişeleri ve fazla zaman alması posta güvercinlerinin önemini daha da arttırıyordu. Güvercinlerin iletişimdeki rolü aslında Antik Mısır'da başladı. Mısırlılar bu kuşları haber taşıyıcıları olarak kullanıyorlardı. Binlerce yıl önce güvercinler hızlı ve güvenilir bir iletişim aracı olarak kabul ediliyordu. İlk posta güvercinleri muazzam mesafeleri aşabilen ve kaybolduktan sonra bile evlerine geri dönebilen özel eğitilmiş kuşlardı. Antik Mısır'da, Antik Yunan ve Roma'da, Orta Çağ'da on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyıl, birinci ve ikinci Dünya Savaşları sırasında posta güvercinleri sıkça kullanıldı. Özellikle uçak ve radyo iletişimi zayıf olduğunda güvercinler ile önemli bilgiler iletiliyordu. Yani yakın geçmişe kadar çok önemli görevleri üstleniyorlardı.
Kısacası insanlar posta güvercinlerini neredeyse beş bin yıldır iletişimde kullanıyorlardı. Peki insanlar güvercinleri haberleşmede kullanmayı nasıl başardılar? İşte tam bu noktada güvercinlerin birçok kişiye son derece romantik gelen bir özelliğinden faydalandılar. Tek eşliliklerinden. Güvercinler tek eşliydi ve eşlerine son derece bağlıydılar. Bu özelliğini fark eden insanlar önce eşi olan bir güvercini yetiştirildiği yerden alıp haberleşme sağlayacağı yeni bir bölgeye götürüyor, burada bakılmaya başlanıyordu. Ancak getirildiği yeni yuvasında kendisine yeni bir eş sunulmuyordu. Bu yüzden aradan yıllar geçse de güvercin salındığında ilk olarak yuvasına, yani eşinin yanına dönüyor ve böylece haber getirebiliyordu. Güvercinlerin tekrar eşlerine dönmeleri davranışsal bir takım tutum olarak açıklansa da aslında ortada açıklanmaya muhtaç başka sorular insanlar tarafından sorgulandı. Bu sorulardan en önemlisi de güvercinler o kadar uzun mesafelerde nasıl yollarını bulabiliyorlardı? İnsanlar uzun bir zaman güvercinlerin fotoğrafik hafızalarının çok kuvvetli olduğunu düşünse de modern bilimin gelişimiyle birlikte aslında çok daha farklı bir özellikleri olduğu ortaya çıktı. Yakın geçmişte yapılan detaylı araştırmalar güvercinlerin dünyanın manyetik alanından faydalandığını kanıtladı. Ve bunu da dünyanın manyetik alanını tespit etmesini sağlayan bir duyu olan magnetoreception sayesinde yapıyorlardı. Sahip oldukları magnetoreception yani manyetik algılama sayesinde güvercinler yollarını bulabiliyorlar. Bu özellikleri uzun mesafelerde adeta bir navigasyon gibi kullanıyorlardı. Bilim insanları araştırmalarını derinleştirdikçe bu duyuya sahip hayvanlar arasında bazı eklem bacaklılar, yumuşakçalar ve omurgalılar bulunduğunu gözlemledi. Bu duyu esas olarak yönlendirme ve yön bulma için kullanılır. Ancak bazı hayvanların bölgesel haritalar oluşturmasına da yardımcı olabilir. Göçmen kuşlar üzerinde yapılan deneyler, manyetik alanları algılamak için kuantum radikal çifti mekanizmasına dayanarak gözlerindeki kriptokrom proteininden faydalandıklarına dair kanıtlar bulundu. Bu etki zayıf manyetik alanlara karşı son derece duyarlı ve geleneksel demir pusulanın aksine radyo frekansından kolayca etkilenen bir yapıdaydı. Bazı kuşların üst gagalarında demir içeren maddeler bulundu. Bunun trigeminal sinirin aracılık ettiği manyetik bir duyu sağladığına dair bazı kanıtlar da var. Ancak buradaki işletilen mekanizma tam olarak hala bilinmiyor.
Manyetit reseptörlerinin araştırılması sırasında güvercinlerin iç kulağında işlevi bilinmeyen demir içeren büyük bir organel bulundu. Şu anda iki ana hipotez tartışılıyor. Biri radikal çift mekanizmasına dayanan bir kuantum pusulası olduğu yönünde. Diğeri ise manyetik parçacıkları içeren daha geleneksel demir bazlı bir manyetik pusula olduğu yönünde. Hayvanlarda manyetik alan tespitinde iki veya daha fazla tamamlayıcı mekanizmanın rol oynaması muhtemeldir. Elbette bu potansiyel ikili mekanizma teorisi her yönetimin uyarıdan ne ölçüde sorumlu olduğu ve dünyanın zayıf manyetik alanına yanıt olarak nasıl bir sinyal ürettiği gizemini de içinde barındırıyor. Ayrıca manyetik duyuların farklı türler için farklı olması da mümkün görünüyor. Örneğin bazı türler yalnızca kuzeyi ve güneyi tespit edebilirken diğerleri yalnızca ekvator ile kutupları ayırt edebiliyor. Yönü algılama yeteneği göç navigasyonunda önemli olsa da birçok hayvan birkaç kilometre içindeki konumlarını haritalamak için dünyanın manyetik alanındaki küçük dalgalanmaları algılama yeteneğini kullanıyor. Tartışmalar ve farklı teorilerle birlikte hayvanlarda manyetik algılama mekanizması halen bilim insanları tarafından araştırılıyor. Bu da aslında bu muazzam donatılara sahip hayvanların çok daha fazla keşfedilmemiş şaşırtıcı özellikleri olduğunu bize gösteriyor. Güvercinler tarihin unutulmaz kahramanları olarak hatırlanmaya devam edecekler. Kanatları altında barındırdıkları bu büyük miras, insanlığın iletişimden barışa, bilgiden bağımsızlığa uzanan yolculuğunda önemli bir rol oynadı. Güvercinlerin hikayesi insanlığın geçmişiyle derinlemesine bağlantılıdır ve bu harika kuşlar sessiz kanat çırpışlarıyla bizlere tarihin kuşanmış olduğu önemi ve insanlığın dayanışmasını hatırlatmaya devam edecekler.